Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizleri böyle karşılıyorum. Oğlumla birlikte pizza yapıyoruz. Bugün mutfakta yoğun bir çalışma var. Bakalım neler yapacak, nasıl yapacak. Önce pizzamızın salçalı sosunu sürüyor. Üzerine evinizde ne malzeme varsa onlardan katabilirsiniz. Biz neler kattık? Biz öncelikle kaşar, sosumuzun üzerine güzelce kaşar serptik. Onun üzerine yeşil biber, sivri biber, acı tatlı karışık, domates, doğranmış, kabukları soyulmuş, sucuk serpiştiriyoruz. Salam, doğranmış salam, sosis, zeytin, siyah zeytin, yeşil zeytin, hanginden isterseniz ekleyebilirsiniz. Üzerine en son mısır serpiştiriyoruz. Ve tabii ki bir kat daha kaşar. Güzelce kaşarla kaplıyoruz üzerine. Ve üzerine birkaç kaşık daha sos gezdiriyorum. Ve artık fırına veriyorum pizzamı. 180 derecede yaklaşık 30 dakikada pişti. Evet, pizzamız hazır. Güzelce dilimliyoruz. Ve eşim de çatıda iftara hazırlık yapıyor. Sacımızda böyle gördüğünüz gibi mangal yapıyor. Tavuklarımı güzelce sosladım. Yoğurtlu, acı soslu, kekik, sarımsak, bol baharatlı. Bunu güzelce sosladım. Eşime verdim. O da çatıda sacın üzerinde bunları güzelce kızartıyor.
Biz mutfakta çalışırken o da çatıda çalışıyor. Ve bu arada Burgaz'a geldik. Gençlik Meydanı, Kongre Meydanı, Lüleburgaz Meydan burası. Uzun zamandır bulaşık makinem yoktu. <laughs> Bulaşık makinesi bakmaya geldik. Hem de çarşıyı biraz gezelim, dolaşalım dedik. Çarşı gayet yoğun ama önceye nazaran sakin. Burası tarihi bir çarşı. Dükkanlar var. Bakalım aradığım bulaşık makinesini bulabileceğim mi? İkinci vlogumda herhalde almış olurum. Bugün bakacağım. Dolaşacağım. Bir de fırın bakacağım. Fırınım bozuldu. Nazara geldim herhalde. Bu ara elimdeki elektronik eşyalar bozuluyor.
Niye
Hava çok güzel, mis gibi dışarıda. Çok aşırı sıcaklık var. Ama hafiften de böyle bir esiyor.
Ben şu anda İstanbul Caddesi'nden aracıma doğru gidiyorum.
Kuşlar cıvıl cıvıl. Ve artık eve geldik. Hemen gelir gelmez şipşak bir börek yaptım. Fırına verdim. Böreğim kızardı. Güzelce dilimledim. Bugün yoğun bir gün. Ve bir taraftan da sarma sarıyoruz prensesimle birlikte. Prensesim bana yaprak açıyor. Ben de yapraklarımı sarıyorum güzelce. Zeytinyağlı yaprak sarması.
Bugün yoğunuz, çok yoğunuz. Sabah koştur koştur Burgaz'a git, Burgaz'dan gel, mutfağa gir, yemeği hazırla. Eşim çatıda, biz evde. <laughs> Yoğun bir şekilde koşturuyoruz. Aynı zamanda bayram üzeri olduğu için benim siparişlerim de başladı. Bayrama özel sarmalar ve baklavalar yapıyorum evden. Gündüz kendimize yemek yapıyorum. Gece müşterilere yemek yapıyorum. Allah kolaylık versin tüm çalışanlara. Ve ne diyoruz? Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Arada prenses kaytarıyor tabii. <laughs> Evet, dolmalarımı artık tencereme diziyorum. Fazla yapmadım. Hemen iftarlık. 1 kiloya yakındı sardığım. Yaklaşık 3-4 tabak çıktı. İftara çağırmasak da komşularımıza bir tabak ikram ederiz. Ve tabii ki sırada Amerikan salatamız var. Bunu da oğlum istediği için dolmayı sararken haşlandı makarnam, hemen garnitürledim. Bu tatlım, tatlısız olmuyor. Bu da oğlumun ellerinden bize meyveli kokteyl. Tabii ki kahvesiz olmaz. <laughs> Kahve varsa hayat var ve arkadaşımla Burgaz'da yorgun bir halimiz. Ve tabii bu arada bahçeye uğramadan olmazdı. Tabii burada ben yokum. Eşim çekmiş. Eriklerimiz olmuş, vişneler olmuş. Biz mutfakta yemek yaparken eşim bahçeyi dolanmış. Kirazlar, vişneler, çilekler hepsi artık bahar kendini gösterdi. Yaz kendini gösterdi. Her yer çiçek açtı, yeşerdi. Ağaçlar meyve verdi. Eriklerim, kırmızı eriklerim ekşi ekşi.
Bugünlük benden bu kadar diyorum arkadaşlar. Sizleri bu güzel görüntüyle baş başa bırakıyorum. Umarım beğenmişsinizdir vlogumu.
Gördüğünüz
Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Bizimle kalın. Hoşça kalın diyorum. Selamlar, sevgiler.
Dereotlarımız yavaş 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 şekilleniyor. Bu armut ağacımız. Bu çok lezzetli armutlarımız olur. Soğanlarımıza da zaten